Cihat Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Raconda bizi severdi. Ya kardeşim. Bu buraya gelmiş. Yürü git ya. Manyak mı nedir ya? Gelmiş burada. Bu Ramiz Karaeski'nin gençliğinin yani Ufuk Bayraktar'ı canlandırıyormuş. Lan yürü. Sahte Ufuk Bayraktar seni. Çakma Ufuk Bayraktar. Selamun aleyküm dayı. Oo, bu şekle havalara bak lan. Dayı, ben bu makarnayı çeker aldım. Alırım. Al parasını ne yapacağız? Yastık dayı al bir gün. Alırsın bir gün dayı. Zorlama. Zorlarsan sonu kötü olur. Lan sen beni tehdit mi ediyorsun lan? Çıktık işte dayı. Oo, hoş geldin abi. Bu ne bu ne havalar? Ramiz Karaeski mi oldun? Bizde prim masaya konulur evlat. Aga, bizde prim masaya konulur evlat. Cihat Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Oo abi, raconu da koyuyorsun. Lan yürü git. Bizde dalga mı geçiyorsun sen? Şunu çağırmayın dedik yok. İzlediği Ramiz Karaeski dizisinden Ezel dizine taktı. Ramiz'in gençliğini canlandırıyor bize Ramiz dayının. Yürü git burada. Manyak mı nedir yok. Sahte Ramiz'se Karaeski seni. İstediğimiz zaman gideriz. Racon bizi bekler. Abi bu ne hal? Sen şey olmuşsun. Ne olmuşum? Açık söyle. Ramiz dayının gençliği Ramiz Karaeski Ufuk Bayraktar. Boş yapma lan. Git iki kahve hazırla bana. Abi ne haber? İyi yeğen. Bu ne oldu lan? Ramiz Karaeski sana. Ha. Dur ya, şu Tinder'a üye olmayan kaldı mı ya? Ben kaldım. Üye yapalım. Yapma lan, milletin anası bacısı var. Kimsenin anasına bacısına bir şey olmaz yeğen. O zaman şey, o zaman kaydediyorum. Bir fotoğraf çeki çek. Benden günah etti. Gitti. Aa, ev sahibi Fatih abi. Kirayı ne zaman ödemeye düşünüyorsunuz? Ne kirası koç? Aa, Ufuk abi. Ya, Ramiz Karaeski. Ramiz dayının gençliği Ufuk abi. Ya abi.
Aramızda bir kira vardı da. Ne kirası? Tamam. Al, ödüyorum. Bize prim masaya konulur. Sağ ol. Yaklaş. Geleyim. Ya hayır. Hayatta olmaz. Ne istiyor bu senden? Kiraya zam istiyor. Aa, seni öldürürüm lan. Bas. Yürü git. Bunlar ancak ayaktan anlar. Bu abi ben ha, dövdüm de adamı. Hapse atalar. Yandı gülüm. Vursun gitsin. Bir şey bulamadım. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeş. Ne oldu? İş arıyorum. Oturmak istemez misin? Ayakta, kal ayakta kalmak istiyorum. Var mı sorun? Yok. Otur, ayakta da kalabilirsiniz. Ee, beş tane adam vurmuşsunuz. Evet. Suçları vardı. Öldürdüm. Hapiste de yattım paşalar gibi. Sabıka kaydınız var. Evet. Daha sen de öldürürüm bak, kaşınma. Kumar borcu olanları öldürürüm ya da kadın dövenleri, işte onları öldürürüm. Bizde prim masaya konulur. Eskiden bir söz vardı. Eskiden bir zaman vardı. Şimdiki hale bak. Ya geri gidin ya. Da, bu da gelmiş burada Ezel dizisindekini canlandırıyor. İstediğimiz zaman değil, racon yaptığımız zaman gideriz. Bak, siz racon siz raconu yeni yapardığını, siz raconu yeni yaparsınız, biz raconu kitabına göre yaparız.